İyi. Reyyan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melike.
Her şey için çok teşekkür ederim Mirancığım.
Ben sana teşekkür ederim. İhmal etme beni, tamam mı? Arada bir gel.
Tamam.
Hadi.
Reyyan, bir şey mi oldu?
Kolay gelsin.
Yok, konuşuruz sonra.
Peki.
Hayrola? Ne bu hazırlıklar?
Yaren'i istemeye geliyorlar.
Neden yaptın?
Ne yapmışım?
Benim imzamı taklit edip boşanma kağıtlarını imzalamışsın Yaren.
Ben mi yapmışım?
Yapmadın mı?
Yaptım.
Dur, düşeceksin.
Hem de büyük bir keyifle yaptım. Sanırım işe yaramadı ama olsun. Sana bundan sonra yapacaklarım yanında bu nedir ki? Miran'la mutlu olmanı asla izin vermeyeceğim. Benden çaldığın ne varsa hepsini tek tek ödeteceğim sana Reyyan.
Ben senden ne çalmışım Yaren? Kendine gel artık. O aklını başına topla.
Ne oluyor burada?
Çaldın. Dedemi, ailemi, huzurumu, her şeyimi çaldın.
Ya yeter! Senin oyunlarından da, yalanlarından da, hatalarının bedelini sırtlanmaktan da ben bıktım artık. Yeter! Bundan sonra sakın benim hayatıma karışmaya kalkma. Anladın mı? Yoksa...
Yoksa ne? Ne yaparsın Reyyan? Ağlar mısın? Çok mu üzülürsün? Yoksa kendin gibi kolundan tutup meydana mı atarsın beni, he?
Reyyan!
Bak kızım.
Ne oluyor?
Kızım
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Hemen anlatın bana, ne oluyor?
Yaren imzamı taklit edip boşanma kağıtlarını imzalamış.
Sen bunu da mı yaptın kızım? Ya Yaren bu kadar mı nefret dolusun? Bak beni en sonunda evlat katili edeceksin. Yürü. Yürü. O gelinliği giyip bu evden gidene kadar odandan çıkmayacaksın. Yürü.
Reyyan'a zulmedilirken için hiç mi titremedi senin kızım? Tek bir kez bile mi?
Titredi. Ama üzüntüden değil amcam. Senin kızın bana ettiğini çekiyor amcam. Herkesi elimden almanın bedelini ödüyor. Hani sizler bana diyorsunuz ya kötüsün diye. Ben değil, sizler kötüsünüz. Ben kayıplarımın acısını çıkartıyorum ya siz? Sen dedem. Babası yaşındaki adama vermeye kalkmadın mı? Öldürürsün demedin mi? Anne sen? Onun başına gelenlerin ne olduğunu bilip susmadın mı? Sırf oğlun yaşasın diye Reyyan'ı Miran'a gitmeye zorlamadın mı? Ya sen abi? Reyyan seni istemediği halde zorla kaçırmaya kalkmadın mı? Ölsün demedin mi baba? Peki amca sen? Dedem kızına ölüm emrini vermişken dedemin karşısına dikilmek yerine oyun kurup kızını kaçırmaya kalkmadın mı? Hadi ben kötüydüm de ondan yaptım. Peki siz niye yaptınız? İyiliğinizden mi? Şimdi de beni evlendirip günah çıkartacaksınız değil mi? Çıkarın. Çıkarın. Kendi kötülüklerinizi benim üzerimden aklayıp paklayın. Ama ben sizler gibi değilim. Ben neysem oyum. Odama da kendim çıkarım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.